Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Ettin. Eskisinden daha sağlamsın. Dipçik vallahi dipçik.
Yok yok, bastonu. Şey...
Tadına bakıyorsun. Kokladıktan sonra da ne olduğunu söylüyorsun.
Ay yemek bu.
Hadi ya.
Yok şey ya.
Sana bir akıl vereyim mi?
Dur. Bana akıl verirken kalanı sana yetmeyecekse sakın benim için risk alma.
Karpuzları patlatarak beni etkileyeceğini falan mı düşündün?
Seni etkilemem gerektiğini düşünmedim hiç.
Dün sabaha kadar deliler gibi kavga ettik. Kim kazandı?
Ne diyeceğiz? Başımızın gözümüzün sadakası olsun diyeceğiz kızım, ne yapalım?
Anneciğim başımız gözümüz o kadar eder mi emin değilim.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
Şıklı mı hocam? Hayır, şıksız. Şıksız mı? Şıksız. İlk sorunuz geliyor. Yakışıksız oldu bu.
Benimle anlaşması çok kolaydır. Ha. Tek bir şartım var. Karşıma çıkma, ağzına sıçrarım.
Boyunu 10 santim uzatmak için en fazla kaç para verirsin? Bütün mal var.
Eğer ciddiysen sonuna kadar varım ama eğer dalgaysan manyak sörf yaparım.
Evladım senin hiç ödevin yok mu? Ders çalışsana.
Ya baba bu nasıl iştir ya? Hep biz çalışıyoruz. Ay sonunda öğretmen maaşı alıyor. İnsan bize de bir sakal atar ya.
Görmemen gereken neyi gördün?
En son sevgilimin sahilde gezerken başka birisiyle öpüşmesini gördüm.
Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Hangisini alırdın?
Tabii ki altın torbasını alırım öğretmenim.
Oysa ki ben akıl dolu torbayı alırdım.
Siz de haklısınız öğretmenim. Herkes ihtiyacı olanı alır.
Geliyor geliyor seninki dermişim.
İnersem dövermişim.
Sen bana niye küçük şeyi giydirdin ya? Ne nefes alabildim, ne hareket edebildim. Alt tarafı bir gram göbeğim var yani. Ne olurdu görünseydi. <laughs> Pardon. Bir gram göbek.
Yeni sınıf arkadaşınız Temmuz. Artık derslerde berabersiniz.
Temmuz mu? Bu ne biçim isim lan? Temmuz diye isim mi olur? Ben de Perşembe.
Bora, sirke işine girdin herhalde.
Ne diyorsun be?
Hayır, suratın sirke satıyordu ondan diyorum.
Sana ne ya? Sen eğlenmene baksana. Zaten ayda yılda bir kere geliyorsundur sen böyle yerlere. Maalesef damsız almıyorlar.
Dam dediğin İskambil'de olur kardeş. Bizde kadına kadın derler. Biz öyle senin gibi kadınları giriş kartı olarak kullanmayız.
Ne haber köylü kızı? Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Dur! Ne oldu? Bakalım duracak mısınız diye merak ettim Kenan abi.
Ben çok yerim. Yani ben 72 öğün yemek yiyorum.
Günde 3 tane tost falan yiyor yani. Ve tostlar bir ekmek boyutunda.
Tostlar ara öğünlerim. Yani normal yemekleri yiyorum 5 öğün. Aralara da tost atıyorum.
Tost sıkıştırır.
Hayattaki en tehlikeli duygu merhamet.
Abi yakışıklı olmak çok zor.
Bilmez miyim? Galiba bilmezim.
Bu ne yavrum?
Bununla bayıltacağız hastayı.
Evet, karınıza tüp takacağız, daha az yakacak artık.
Sen not mu aldın? Yok. Sürekli bir aşağı bakıyorsun da. Yoksa aradığını mı bulamıyorsun?
Aşık oldum. Ben divane oldum. Ben göt oldum.
Bu karakterdir. Hayatta sahip olabileceğin en değerli şey. Bu yetenek. Yetenekli bir karakter biri 10 yapar. Bu başarı. Başarılı bir karakter 10 iken 100 yapar. Sevgi, disiplin, saygı. Eklenen her sıfır karakterini 10 kat zenginleştirir. Karakterin yoksa öbürleri
Hancı!
Buyur beyim. Ne alırsınız?
Bize acılı kanat getir. 30'lu kova.
5 sikke farkla büyük seçim olabilir.
Olsun. Sos da getir.
Ekstra sikkeye girer, haberiniz olsun.
Sikkemiz de olmaz. Sen getir.
Siz bu tavuğu direkt fırına mı attınız?
Evet.
Kaç saat pişti fırında?
2,5.
2,5 saat he? O fırında pişerken siz ne yaptınız? Çay kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına mı girecektim?
Size bir mesajım var. Yani biraz sağda iyi durun ki sarsılmayın.
Acun Ilıcalı Aycan. Çok sert girdi.
Oğlum sen hiç üzülme. Ben senin yerine ödevleri de yaparım.
Vallahi.
Tabii sen benim yerime ütü, çamaşır, bulaşık, perde... Bak sayarken yoruldum gördün değil mi? Sen bunları benim yerime yap, ben de senin yerine yaparım.
Tamam o zaman anne, sen de benim yerime matematik, fizik, kimya, biyoloji, İngilizce... Sayarken yoruldum gördün mü baba? Bunları yap, ben de onları yaparım, tamam mı?
Asıl siz benim yerime...
Ne oldu Hikmet?
Ben düşünürken yoruldum.
Zaten şunun şurası iftara kaç saat kalmış canım? Bahadır saat kaç?
3.
Kaç üç? Nasıl üç oğlum? Akşam oldu lan, emin misin?
Ama 3 işte bak.
Aşkım, dayım, kaymağım, şekerim, belli, belli ekmek, minik pandam. Sen çok güzelsin. İyi geceler.
Hepsi yaptıklarının farkında. Ve şimdi sizlerden özür dileyecekler.
Ne demiş ünlü düşünür Adanalı Sofokles? Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda ha.
1000 TL'de çikolata yaz.
Yuh.
Herhalde oğlum. Gofret mi götüreceksin lan? Böyle en güzelinden almak lazım.
İyi de abicim bak ben o parayı çikolataya verirsem onu yemeğe kıyamam. Böyle onu alır böyle.
Sizi eşimle tanıştırayım. Kuzum.
Aa, sen ne zaman evlendin?
Ani oldu biraz.
Yıldırım.
Bu olmadı ama.
Olmayan ne? Ha? Nasıl yapalım? Nasıl teselli edelim seni? Ha? Bir dışarı falan mı çıksak? Arkadaşın da gelir. Havuza gideriz bak, havuza sokar çıkartırım ben sizi. Bir kendinize gelirsiniz.
Arkadaşlar siz siz olun. Kendinize yapılan ihaneti ve kahpeliği asla unutmayın. Yana yana söndüm, yaşarken öldüm. Kendi gençliğimi elimle gömdüm. Yapılan ihanetin hepsini gördüm, ayıkladım hepsini. İkiye böldüm, baktım geriye peşimde dostlarım. Oynadığım bu benim son kozlarım. Güler gibi yaptım, çekildi pozlarım. Mutlu değilim ama bir tık zorlarım.
Benim adım Sena. Bana Sena diyebilirsin.
Estağfurullah abla.
Kaç yaşındasın İsa?
30.
E ben senden küçüğüm. Benim sana abi demem gerekiyor.
Estağfurullah abla.
Sena. Abla yok.
Estağfurullah abla.
Ben ne senle ne de senin gibilerle aynı tarafta olurum. Sizin gibiler bana sadece böyle karşıdan bakabilirler.
Anne bak ben bu adamla evlenmene bir şey demedim. Daha fazlasını bekleme benden.
Aşk olsun Burak. Ben senin için bu adam mıyım?
Ya nesin?
Söyleyeyim bak. Baba. De bakayım. Baba. Söyle söyle. Baba.
Alırsın babayı.
Hemen söyle.